Arin ve Betül.
Şaşırttım mı, bunalttım mı? Çok affedersin, üzgünüm bir. Çok sıkıldım iki. Yerin çok dar oh, senden çok.
Evet, söyle bakalım Pelin, okuma yazmaya geçtiğimize göre ne sıklıkta kitap okuyacağız?
Senede bir gün, senede bir gün, senede bir gün.
Ee, senede böyle bir gün kitap okursak bu duruma annelerimiz üzülmez mi? Ebrar ve Hanzade.
Annem annem, gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.
Çok sinirlenince ne yaparsınız Defne ve Muhammed?
Çok gelince sinirlenirim, tutamam çenemi o söylerim. Kulağı vardır her yerin, zarar küpüne, zarar küpüne sevgilim. Don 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 don, çalana bir bombolino, mişi mişi mi baba to çiki çiki şa.
Arkadaşın seni çok kızdırmış galiba Tuana.
Görsen affet gitsin aldırma, büyüklük sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmazsa, sen unut unutmazsa.
Duyduğuma göre okulun arka bahçesinden hiç çıkmıyor musunuz? Meriç ve Berk, neden acaba? Ödevlerini neden hatalı yapıyorsun Ayaz?
Hatasız bulunmaz hatalılar. Sev beni, Dermansız dert olmaz.
iki ile ikiyi toplarsak kaç eder Yusuf?
İki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anam beni deli eder. Bırak yakamı bırak, anam beni deli. İki iki dört eder.
Anneniz sürekli ödevini yap dediğinde ona ne söylemek istersiniz? Öykü ve Zeynep.
Kolay mı sanıyorsun? Kolaysa yağ o zaman. Yağmurum olur üstüme. Ben böyle yaşayamam.
Evet çocuklar, şimdi size bugünkü ödevlerinizi veriyorum. Hayat Bilgisi kitabı sayfa on üçten otuz üçe kadar, Türkçe kitabı sayfa yirmiden kırka kadar, matematik kitabı da sayfa yirmiden elliye kadar. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Ölürsem kabrime gelme istemem.